Çocuklar merhaba, nasılsınız? İyisiniz?
Merhaba hocam, siz nasılsınız?
İyidir, sağ olun. Teneffüsünüz nasıl geçti?
İyi.
Çocuklar biz sizinle nerede kalmıştık?
Ee, kimlik.
Kimlik konusunda kal- kalmıştık değil mi?
Kimlik. Evet evet.
Çocuklar ben size bir yere kadar zaten kimliği anlattım. İşte kimlik olmazsa, böyle olmazsa, e, kimliği getirdim, kimliğin e, şeyde e, akıllı tahtada gösterdik. Siz kendi kimliklerinizi çizdiniz, öyle değil mi? Defterlerinize, de, e, kitap bölümünüze yazdınız.
Evet.
Çocuklar şimdi sizden bir şey isteyeceğim. Herkes defterine boş bir alana ama ses çıkarmadan, kimse kimseye bakmadan bir hikaye yazıyor. Kimlik olmasaydı veyahut da e, işte kimliğim olmadığı için böyle bir olay geldi başıma. Herkes bir e, hikaye anlatsın ama böyle kısa bir hikaye olmasın. Herkesin ders çıkaracağı bir e, şey olsun, tamam mı? Bir hikaye olsun. Yazar mısın? Hadi herkesi bekliyorum.
Hocam ne yazıyor? Yazıyor mu kağıt alacağım?
Bir tane kimliğimiz olmasaydı ne olurdu? Onunla ilgili bir hikaye yazalım. Hadi herkesten bekliyorum. Ses çıkma çıkmasın. Siz de yazın hadi.
Hocam yani kimlikle alakalı kimlik olmasaydı ne olurdu?
Ee, kimlikle alakalı kimlik olmasaydı işte bir olayı anlat. Başınıza gelmiş bir olayı anlat.
Yoksa dünyada kimlik yok ya da yanımızda yok. O mu?
Yanınızda yok.
Evet tamam.
Yani kendinizle alakalı.
Yanımızda hocam ben hikaye kafama yazdım. Söyleyeyim mi?
Yok yok, deftere yaz, şimdi çıkartıp okutacağım burada. Bir de yazılarınıza dikkat edeceğim. Bakalım kim noktalama işaretlerine dikkat ediyor, kim şey yapıyor. Tamam mı?
Bir vardı
Kimseden ses çıkmasın. Ön, önüne, önüne dön, herkes kendi dersiyle ilgilensin.
Hocam bir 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 vardı bir yoktu.
Öyle de yazabilirsin.
Tamam.
Herkes serbest. Kim nasıl yazmak istiyorsa yazsın. Yanlış yazana niye yanlış yazıyorsun demem. Ama arkadaşına bakmıyorsun. Kendine özgü bir şeyler yapmaya çalışacaksınız. Tamam mı?
Ömer bir şey sorabilir miyim?
Tabii buyur, sorabilirsin.
Peki ezbere size okuyabilir miyiz?
Mesela neyi ezbere söyleyeceksin?
Ne? Bir şeyi ezberleyip de onu şimdi size okusak olur mu?
Mesela neyi ezberleyeceksin? Onu biraz açar mısın bana?
Hani örneğin, hani dediniz ya hikaye yazın, o hikayeyi.
E, e, ezberlediğin bir hikaye mi? E, ama oraya yazıp öyle bana okuman lazım. Bak buraya çıkartacağım.
Öğretmenim ya.
Öğretmenlerimiz nasıl İstiklal Marşı'nda sizi buraya çıkartıyor ya. Ben de sizi o şekilde çıkartacağım ve siz, sizden performans bekleyeceğim.
Kor. Öğretmenim.
Yazar mısın? Bak kendini öyle yapma. Yaz. Hadi herkesten sessizlik ve bu konuyu ciddiye almanızı istiyorum.
Yazdım.
Sen çok kısa, kısa yazdın. Uzun ve güzel yazıyla yazmanı istiyorum.
Evet.
Bu yazıyla olmaz.
Ama hocam ben
Kabul etmiyorum. Ha, kabul etmek zorunda değilim.
Ama hocam ben benim yazım böyle.
E tamam yine yaz ama biraz uzun yaz.
Yazımı nasıl değiştiririm hocam?
Tamam tamam öyleyse bekle. Arkadaşlarını bekle.
Bir sesli olabilir misiniz hocam?
Arkadaş.
Kafam toplayamıyorum da.
Tamam özür dilerim.
Pardon.
Ama
Sen sen buradan kalk git arkadaşın yanına otur. O tek başına otursun. O gülsün tek başına. Sen kalk arkadaşın yanına geç otur. Siz onunla muhatap olmayın.
Ay gel ya.
Gerçekten sen çok yani öğretmenlerine saygı göstermiyorsun. Herkes yazsın ve ilk örnek olarak se-
Ben aslında uzun yazdım ama sıkıştım.
Bitti hocam bakın.
Tamam dur. İlk olarak arkadaşın çıkıp e, söyleyecek.
Yazayım mı?
Kimse bitti demesin, zaten ben sizi
Oraya mı?
Ben mi?
kaldıracağım ve kalk mesela ilk sen kalk e, oku.
Ben mi?
Herkes dinlesin, önüne dön. Yo yo arkadaşın kalkacak. Mel Melis Melisa kalkacak.
Sonra ben kalkayım mı?
Evet, bitirenler yavaş yavaş kalkacak.
Melisa tamam kalkayım. Hemen ikinci.
Şşş.
Baştım çocuk istediğim yere gidemedim. Çünkü kimliğim yoktu. Olmadığı için çok üzüldüm. Sonra hemen çıkardım. Artık istediğim yere gidebilirim.
Tamam.
Bence olmuş.
Oldu. İyi de kötü de olsa oldu.
Gidiyoruz.
Ama bak geliyorum derken benden izin alacaksın.
Gelebilir miyim?
Tabii buyur gelebilirsin.
Bir dakika hocam, gelebileyim. Bir dakika. Allah'ın izni Peygamber Efendisi'yle geleceğim.
Hazreti Peygamber'in kabriyle o.
Asıl, asıl konumuza gelelim. Okuyorum.
Şuraya geçiyorsun, evet.
Olmuş mu böyle?
Oku bakalım olmuş mu olmuyor, olmamış mı? Bir de arkadaşlarınız yorum yapacak.
Tamam.
Ben de yapmadılar.
Dur en sonda yapacağız.
Tamam, çok güzel hocam. Hocam burayı okumuyorum. Hastaneye gittim. Aa, cüzdan yoktu, ne yapacağım ki? <laughs> Dur, dur hele bir cüzdana bakar. Cüzdan yoktu ama bir şey olmaz. Yok ama hemen muayene olmam gerek.
Muayene.
Eve kimlik almak gerek.
Tamam.
Çok güzel olmuş valla.
Şimdi herkes bir dakika beni dinlesin. Komik anlattı ama aslında çok güzel bir şeye değindi.
Hocam onun beyni öyle.
Enes Sende
O komik.
Acil bir hasta olduğunuz, hastanız olduğu zaman, doktora gittiğiniz zaman kimliğiniz yok yanınızda.
yok ki. Enes bende var. Biz onu çöpe atalım.
Bak doktora gitmişsiniz, kimliğiniz yok. Oradaki e, bilgisayarın üstünde duran memur sizi al, almak zorunda mı?
Hayır.
Seni almak zorunda mı? Mesela kimliğin yok.
Yok.
Neden?
Öğretmenim ben de bunun aynısını yazıyordum.
Benzerini yazabilirsin, sıkıntı yok.
Öğretmenim bir şey soracağım.
Yazdım.
Ezberinizdeyse. Hocam yazdım.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Öğretmenim demeyeceksin, parmak kaldıracaksın.
Hoca diyeceksin.
Yazdım.
Hoca yanında değil. Buyur söyle. Sen mi okuyacaksın?
Evet.
Tam yerinde oku, yerinde oku.
Yerinde.
Sen yok, sen kürsüye çıkma.
E, merhaba, benim adım Dilan ve ben kimliğimi unuttum.
Sesin gelmiyor ki, arkadaşların sesini duymuyor.
Kimliğimi unuttuğum için sınava giremedim ve yakın hakkımı kaybettim. Seneye girmek zorunda kaldım. Yazdım.
Çok iyi bak. Bir tane büyükten duymuştum, çok ünlü bir yazardan duymuştum çocuklar.
Evet.
Diyordu ki bir senenin kıymetini sınavı bir dakikayla kaybetmiş olan öğrenciye sorun.
Hmm, ünlü yazar sana.
Hayır hocam, polisler bizi soruyor ya.
Bak koskocaman bir sene kimliğini evde unuttun, cüzdanını evde unuttuğun için sen sınava giremiyorsun. Arkadaşınız çok güzel bir şeye değindi. Seni ayrı ayrıyeten tebrik ediyorum. Herkesten arkadaşına bir alkış.
Helal bayram.
Öyle helal melal yok, bağırmak yok. Şimdi bitiren var mı? Sen mi bitirdin?
Ben.
Tabii buyur söyle. Sana da ses gelir.
Tamam. Okuyayım mı burada?
Sen bilirsin nerede okumak istiyorsan.
Hmm, Merve bir gün bir sınava girecekti ve sınava
Biraz bağır, biraz bağır, biraz bağır.
Merve bir gün sınava girecekti ve sınav alanına girdiğinde kimlik gerektiğini söylemişti.
Öğretmenim. Otele gidince kimlik lazım mı?
Bak sen şu an arkadaşını dinlemiyorsun, arkadaşın konuşuyor.
Lazım tabii.
İlk önce arkadaşını dinle, tamam mı?
Nasıl yapacağım? O da nasıl konuşacağım?
Yeniden okur musun? Şşş, Melisa, arkadaşınız konuşuyor.
Halayla. Melisa hocam.
Susun.
Merve bir gün bir sınava girecekti.
Halayla.
Girecekti ve sınav alanında gittiğinde kimlik getirmesi, getirmesi gerektiğini söylemişti kadın ve Merve de kimliği yanında olmadığı için sınava girememiştir.
Öğretmenim öğretmenim ama hiçbir şey duymadım.
Şimdi Zehra'ya bir tane ödev veriyorum, tamam mı? Hepinizin yanınıza Zehra'ya bir tane ödev veriyorum. Öncelik ödevi evde, odada kitap okuyacak ama sesli bir şekilde okuyacak. Çünkü hiç kimse onun sesini duymadı, öyle değil mi?
Neden ki? Biri, biri okudu mu ki? Ben duymadım.
Ya konuşursan zaten duymazsın sen.
Ne alaka hocam? Konu niye bana geldi?
Sen, sen e çünkü konuşuyordum, ben, ben seni duyuyordum, onu duyamıyordum ki.
Hocam benim tamam hocam o zaman.
Çok güzel okudun. Çok iyi bir şeye de değindin. Daha başka bitiren var mı?
Ben.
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 Buyur sen.
Öğretmenim üzere.
Öğretmenim ben de o kadar yazdım.
Öğretmenim bana söz ver.
E, tamam, sen de sana da söz vereceğim.
Ömer lütfen. Ne oğlum giden kimliği niye alışveriş yapar, ne alaka?
Dur o okusun sonra sen, tamam mı?
Hocam bana da
Ama bana da mana da yok. Bakın dinleyin.
Belki başkasını götürmeyecek.
Söz verdiğim kişi söylesin.
Ömer ben mi?
Evet sen söyle.
Bunun çocuğu bizim tane şey yok.
Yıllar önce kimlikler bulunmadan önce Asaf adında bir insan
Ben de oğlum diye dokunma. Hocam üstümü yanlışlıkla.
Ama konuşmadan
hırsızlık yapmış. Komiser İstanbul'daki Bebek Solsak'sa hepsini karakola getirmişler ve suçsuz yere hapise girmiş. Ama artık kimlik belgesinden bilgilerini öğrenebiliyor.
İşte.
Bililiyor.
Demek ki neymiş, kimliğini yanında taşımak zorundasın, öyle değil mi? Bu kimlik kimi temsil ediyor?
Bizi.
Yanındaki kimlik kimi temsil ediyor?
Bizi.
Seni temsil ediyor, öyle mi?
Evet hocam.
Sen söyle.
Kimlik. Ben İdil. Dördüncü sınıfa gidiyorum. Yaz tatilinde kuzenimle A V M'ye gittik. Orada hırka almak için kimliğimi gösterdim. Yolda düşürmüş, sonrasında yolda düşürdüm. Aileme söylemedim.
Hocam alışveriş için kimlik mi gerekiyor?
Beşinci sınıf... A
Bak sen ikidir bu hareket yapıyorsun. Arkadaşın konuşuyor.
Tamam. Özür.
Yeniden okur musun?
Rica.
Yeniden okur musun?
Ben, ki, kimlik.
Herkes dinlesin.
Ben İdil. Ben İdil. Dördüncü sınıfa gidiyorum. Yaz tatilinde kuzenimle A V M'ye gittik. Sonrasında A V M'ye gittik. Orada hırka almak için kimliğimi gösterdim. Sonrasında her yeri gezdik. Yolda düşürdüm. Aileme söylemedim. Beşinci sınıfa geçmek için annem kızım kimliğini göster dedi. Kızardım. An- annem olan biteni, anneme olan biteni anlattım. Haftaya çıkardık kimliği. İki gün sonra beşinci sınıfa geçtim.
Ben seni gerçekten işte sizden asıl istediğim şey bir olay anlatmak.
Öğretmenim. Bildiğiniz lütfen. Öğretmenim lütfen. Bu kadar
Şimdi, şimdi durun. Şimdi durun. Yok bakın ama bakın dinleyin, bir dakika dinleyin.
Ben bu kadar yazdım.
Parmak indirin, bir dakika parmak indirin. İkinci bir şey isteyeceğim bu sefer sizden.
Ya.
Şimdi ise, sen oku çünkü sana söz vermiştim.
Öğretmenim ama kadar yazdım.
Okur musun? O, tamam hepiniz okuyun.
Ben bu kadar boşuna mı yazdım?
Sırayla okuyun, hızlı hızlı okuyun. Sırayla okuyun, hızlı hızlı okuyun.
Öğretmenim
Oku. Yok yok teneffüs yok.
Başlık, başlık Eslem kimliğini unuttu.
Geç.
Bir gün Eslem'le ailesi tatile gitmişler ve ilk baş otele gidip eşyaları bırakacaklardı. Babaları otel müdürünün yanına gidip kayıt yaptılar ve en son sıra Eslem'e geldi. Eslem'in annesi cüzdanını açıp kimliği aramaya başladı ama Eslem'in kimliği yoktu. Annesi evde unutmuştu.
Tamam hocam tamam.
Bu nedenle eve dönmek zorunda kaldılar.
Çok iyi.
Öğretmenim.
Buyur sen oku. Ama biraz hızlı okuyun.
Hemen sonra ben okuyayım.
Öğretmenim.
Hocam benim şey buldum. Nişanda kimliğini unuttu.
Hadi Hira hadi. Asya kimliğini unuttu.
Ay ay ay.
Asya yerine götürdü. Çünkü yarın on iki buçukta Elazığ Ankara uçağı vardı.
Kimlik de var.
Heyecanla dişini fırçaladı ve hemen yaptı.
Kimlik de var.
Annesi hemen ciddi bavulu hazırladı. Yarın oldu, annesi kahvaltıda masaya hazırladı. Hemen yaptı ve üstünü giyindi.
Bunlar ses oldu da.
Gelince bavulu bırakırken şu kimliğinizi alabilir miyim? Annesi ön. Aa unuttum, hemen almaya gittiler. Havalimanı çok uzaktı. Bu yüzden uçağı kaçırdı. Asya hayal kırıklığına uğrayıp diğer uçağı bekledi ve bununla çok iyi bir ders aldı.
Çok teşekkürler. Bak yine uçak mevzusu, yine uçak e, kimliği olmadığı için gidemedi.
Öğretmenim.
Sen oku.
Hocam benim başlığım Hocam benim başlığım Elif'in okul kaydı.
Bak sırayla geliyorum, sırayla gel. Bak.
Merhaba ben Elif. Okul okulda okul okul için hazırlanıp okuluma gittim. Sonra babamla beraber araba arabayla sonra kayıt için gittik.
Kimlik istediler ama kimliğim yoktu. Evdeydi. Ama oradaki çalışanlar hayır beyefendi kimliksiz alamam dediler babama. Çünkü okuldakiler belge almalı. Bizlere bir şey olsa ailemize ulaşamazlardı.
Tamam, çok güzel. Sıra sende.
Galiba annemin otuzuncu yaşında. Bak kızım, okulda kimlik kartını kaybetme. Hele hele sakın kırma. Bir anda annemin lafına böldüm. Anne yeter, anladım gerçekten kırmayacağım.
Kaybetmeyeceğim ve ser- kaybetmeyeceğim. Ve servisin kornasıyla annem bana sarıldı ve söylediklerimi sakın unutma dedi. Tamam anneciğim diyerek koşarak servise gittim. Herkes servisten indi.
Öğretmenim bitti mi?
Yok
Hayır.
Herkes servisten
bitmedi. Arkadaşlarınız var, daha iki şey daha var.
Herkes servisten
Tamam sıra.
Herkes servisten indi. Arkadaşlarımla kahvaltımızı yaptık. Sınıfa girdik. Öğretmen konuşmaya başladı. Müze için hazır mıyız? Herkes bir anda evet diye bağırdı. Öğretmen şimdi bana herkes e, kimliğimi herkes bana kimliğini versin. Ben yeni hatırlamıştım.
Adidas
Onu serviste unutmuştum.
Çok, çok iyisin sen.
Çok güzel.
Çok iyi de anlatmışsın.
Helal. Helal.
Herkesten arkadaşına bir alkış.
Lego. Lego. Lego.
Sıra sende.
Lego.
Çok uzun yazmıştı arkadaşınız.
Devamı vardı öğretmenim. Devam.
Arkadaşınız çok çok uzun yazmıştı. Çok da güzel yazmıştı.
Hadi Elif.
Yazısı da çok güzeldi.
Elif.
Seni ayrıyeten te- tebrik ediyorum.
Elif. Elif.
Buyurun.
Kimliğim. Dışarıda bisiklet sürüyordum. Yokuştan aşağı hızlıca inerken dengemi kaybedip yere düştüm. Bacağım yaralıydı. Hemen yüz on ikiyi aradım. Beni hastaneye götürdüler.
O arada herkes böyle bir kare çizsin boş bir kağıda.
Sıra bana gelince olanları söyledim. Kimliğimi istediler.
Herkes boş bir kare çizsin.
Tamam.
Sen oku.
Ama kimliğimi bisikletten düşünce cebimden düşmüştü.
Hocam.
Yalvardım ama inanmadılar.
O kadar
Doktor bana şöyle dedi. Sen dolandırıcı olabilir ya da sahtekarlık yapıyor olabilirsin dedi.
Yazıyor.
Ben ailemi aradım ve getirmelerini istedim.
Kare üçgen.
Getirdiler. Artık daha dikkatli olacağıma dair söz verdim ve daha da dikkatli oldum.
Çok iyisin. Dur ama şimdi şimdi sizden başka bir şey isteyeceğim çocuklar. Çok kişiyi kaldırdım. Bakın devletimiz bize kimlik vermiş.
Evet hocam, doğrudur.
Kimliğimizde bir çok bilgi var. Sizce daha başka ne bilgi olabilirdi kimliğimizde?
Çip var hocam, parmak izi var.
Mesela çip var. Var, bunlar var olanlar. Sizce ol, daha başka olması gereken ne var?
Parmak izi, imza. Var.
Parmak izi.
İmza da var.
Yok mu sence parmak izi?
Parmak izi yok.
Var.
Var.
Parmak izimizi almıyorlar ilk gittiğimizde.
Öğretmenim mesela
Hocam.
Bak bildiği eksik bir bilgi varmış. Demek ki neymiş parmak?
öğretmenim.
Hocam benlerimizin nerede olduğu.
Efendim?
Benlerimizin nerede olduğu.
Ya ama kimliğe gerek yok ki.
Öğretmenim.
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 Ne dedi?
Benlerimizin nerede olduğu. Belki bir ikizimiz var. Oradan tanıyabilirler kimlikten.
Ne alaka? Öğretmenim.
Sen çok detaya gidiyorsun.
Ulan.
Buyur söyle.
Aa ne diyeceğim?
Mesela kimliğinizde başka ne olmasını istiyordunuz?
Gözümüzün rengi mavi. Kulağımızın rengi. Dinimiz.
Efendim?
Dinimiz.
Öğretmenim doğduğumuz
Benim doğduğumuz yer.
Dininizi istiyordun.
Öğretmenim bir şey söyleyebilir miyim?
Tamam. Sen
Göz rengimiz.
Göz rengimiz.
göz rengimizin ne faydası olurdu sence?
Öğretmenim.
Öğretmenim.
Bence mesela hırsızlık yaptık. Polisler e, bize benzeyen bir kişi daha var. Pol- polisler bunu anlayamıyor ve o yüzden göz rengimizden anlayabiliyor.
Öğretmenim. Doğdu.
Ama göz rengi
Anladım.
Sen?
fotoğrafta zaten var.
Öğretmenim. Ee, mesela
Fotoğrafımızın rengi
Tek şey olmayabilir, kendi kişisel özelliğimiz de olmayabilir ama belki
Hocam bir kimliğinize bakabilir miyim?
Bakın arkadaşınız ne demeye çalışıyor biliyorsun?
kimliğimizin
Diyor ki bir tane kişisel yani karaktersel özelliğiniz olabilir.
Evet.
Arkadaşınız bir ta- bunu demek istedi. Sen
Bir de kendimiz rengini de kimliğimizin.
Ee, öğretmenim yapmayın bak. He?
ten rengimiz, ten rengimiz çocuklar
Turuncu yapak mı İdris seni?
Hayır, kimliğinin rengi.
ayrımcılığa girmez mi? Efendim?
İdris seni turuncu yapak mı?
Ha, kimlik rengini mesela nasıl istedin?
Ama öğretmenim diyorlar ki.
Ben açık mavi.
İdris boyayayım mı?
Pembeye boyayalım mı?
Öğretmenim.
Tamam, siz kimliklerinizi yeniden yapın.
Diyorlar ki. Öğretmenim.
Ders burada biter. Çocuklar, ders burada biter. Kendinize iyi bakın.
Öğretmenim.